Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yanımda Emre var.
Merhaba arkadaşlar. Ben Emre.
Arkadaşlar bugün paket açılımları yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyun ekranımız gelsin.
Evet, geliyor şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar oyuncularımız satılmış. Ve 7 1 milyonumuz var arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ilk önce oyuncu paketi açacağız.
Evet arkadaşlar.
Bas. Emre bastı. Ve ne gelecek acaba?
Bastım. Neymar geldi.
Oo, 100 geldik Ruben Neves. Ruben, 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 Ruben. Ruben. Kerem Uçar, Ruben Neves. Ruben Neves. Ruben, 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 Ruben. Ruben Neves. Ruben Neves. Ruben Neves. Ruben Neves. Ruben Neves. Arkadaşlar bir tane daha açacağız. Açtık. 250 bin coins arkadaşlar, iyi. Benim sayemde. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanımıza Kerem de katıldı. Şimdi oyuncu paketlerinden açacağız.
Şimdi bakalım ne çıkacak.
Bir tane 250 binlik açayım. Arkadaşlar dediğim gibi bundan kuzenim 3 tane atmıştım. Birinde 85'lik Casemiro, birinde 81'lik Nacho Fernandez ve 81'lik Savic çıkmıştı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi açtık.
Bakalım ne çıkacak.
Evet. Arkadaşlar Ruben Neves çıktı, inanılmaz. 61. Arkadaşlar bir şey çıkmayacak galiba. Evet arkadaşlar. Bir tane daha açıyoruz.
Evet. Güzel çıkıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gelecek. Geldi. Gelmedi arkadaşlar.
Bir tane daha açalım.
Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmadı. Bir totem yapalım. Totem işe yarayacak mı? Arkadaşlar 100 gelmiş Ruben Neves çıktı. Bir tane 50 binlik açalım.
Evet arkadaşlar, ben çıkarttım.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bugün konuğumuz olan Emre açtım bunu.
Evet arkadaşlar.
Açtı.
Açtık.
54.
54 Wednesday 74'lük çıktı arkadaşlar. Joao Pedro.
Bunları satarız, iyi para kazanırız.
Bunlar arkadaşlar eğlenme amaçlı, size paket açılımlarını genellikle seviyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Kevin De Bruyne çıkıyormuş.
Şimdi üçümüz beraber bakalım.
Evet.
1, 2, 3. Pratikal, Talavera, Lesine.
Hadi.
Arkadaşlar 74'lük oyuncu çıktı. Arkadaşlar iki tane açacağız şimdi. Yapalım bir. Kadromuza girelim. Geri çıkalım.
En yüksek gen yapsana.
Arkadaşlar mağazaya girelim. 100 gen Fernandez çıktı arkadaşlar.
En yüksek gen yap.
Evet arkadaşlar.
Paketler. 50. Açtık. Herkes baksın.
Hadi ne olur.
Arkadaşlar içime bir şey doğuyor.
Bu burnun mu?
Arkadaşlar içime bir şey doğdu.
Yok.
Boş doğmuş içim.
Ya burnun mu? Burnun mu?
Bunu Kerem açsın arkadaşlar.
Burun gücü.
Arkadaşlar
Şimdi ben de burnum yapsam.
Daha para yetmiyor.
Chelsea'den Rosa'ya. Arkadaşlar şimdi günlük ödüllerimizi alalım.
Evet.
Evet. Bir bakalım. Bir alalım. 10 puan.
10 cevher,
Günlük skor.
200 puan ve paket açtığımız için. Arkadaşlar alalım bunu. Yıldız yoluna ödüllerimizi alacağız yıldız yolundan.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen coins gelsin.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. İkisi geldi.
Evet arkadaşlar. Şimdi yüksek
Arkadaşlar şöyle bir kadromuza bakıyoruz arkadaşlar. Sağ bek alacağız.
Bunu satalım.
80 yaptığımızda Ruben Neves. Evet arkadaşlar.
Lewandowski.
Ander Herrera. Flick. Arkadaşlar.
En yüksek gelmedi ya.
Bir yerde 110 canımız yok. Arkadaşlar bir sonraki videoda kadro, yeni paket açılımları ve gen atlama videosu olacak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz forma açtık. Videoyu kaydetmeyi unutmuşuz. Galatasaray formamız, Fenerbahçe formamız, Beşiktaş formamız. Bir sonraki forma açılımı videosunda forma açılımı, paket açılımı ve gen yükseltme videosunda görüşmek üzere.
Evet.
Ve bye bye.
Hepinize bye bye.
Bye bye.